İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle iki renkle yapılan çok kolay lif modeli paylaşacağım. Videomu başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Şöyle ilk olarak krem ipimle başlıyorum. Krem ipimle şöyle arkadaşlar fıstık yaparak başlıyorum. Bakın şöyle ben 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 tane fıstık yaptım. Şimdi 17. fıstığım da kapalı. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki fıstık arasını atlıyorum. Diğer fıstık arasına sık iğne ile sabitledim. Tekrar 4 zincir çektim. Sıradaki fıstık arasına girdim. Buraya bir tane fıstık. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki fıstık arasına girdim. Kapattım. 4 zincir. Diğer fıstık arasına girdim. Bir fıstık yaptım, kapattım. 4 zincir. Sıradaki fıstık arasına sık iğne ile sabitledim. 4 zincir, sıradaki fıstık arasına girdim. Bir fıstık yaptım. Kapattım. 4 zincir, sıradaki fıstık arasına sık iğne ile sabitledim. Tekrar 4 zincir. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonumuza kadar gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonuma kadar tamamladım. En son fıstık dibine de fıstık yaptım. Bir zincir çektim, çeviriyorum. Buraya tepeye bir tane fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim, aynı yere bir fıstık daha. Kapattım. Bakın bu şekilde fıstık tepesine iki tane fıstık yaptım. Bir zincir çektim, başını aldım. Bu ortadaki sık iğneyi atlıyorum. Fıstık tepesine batıyorum. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim, aynı tepeye <clears throat> bir fıstık daha yaptım, kapattım. Bir zincir çektim, aynı tepeye bir fıstık daha.
Kapattım. Bir zincir. Bakın ilk baştakine 2 tane fıstık yaptım. Diğerine de üçlü fıstık yaptım. Sadece ilk baştaki ve sondaki fıstık tepesine 2 fıstık yapacağız. Diğerlerine üçlü fıstık olarak devam edeceğiz. Şöyle bir zincir çektim. Diğer fıstık tepesine de girdim. Yine buraya 3 tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Pardon, tepeye değil. Yanlış yaptım. Bir fıstık yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Aynı yere bir fıstık daha. Kapattım. Bir zincir. Bu şekilde arkadaşlar. Bütün fıstık tepelerine üçer tane fıstık yapıyoruz. Aralarda bir zincir. Sadece ilk baş ve sondaki fıstık tepesine iki tane fıstık yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle en sona da iki tane fıstık yaptık. Bakın başlangıçta ve sonda iki tane, diğerlerinde üç tane fıstığımız var. Şimdi şöyle 3 tane kadar zincir çekiyorum. 4 tam gelecek. Evet. Yaptığım fıstık dibine sabitledim. Bir zincir çektim. Burada ipimi şöyle koparttım. Diğer rengimle devam edeceğim. Evet, şöyle bir zincir, bir zincir çektim. Burada bakın şöyle ilk fıstık tepesine iki tane yapmıştık. İlk fıstık tepesine şöyle ilmeğimi içinden geçirdim. Bir zincir çektim. 4 zincir şöyle çektim. Başını aldım. Buradaki bakın boşluğa bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. 4 zincir çektim. 1, 2, 3 tane fıstığımız var. Tam ortadaki fıstığın tepesine battım. Sık iğne ile sabitledim. 4 zincir çektim. Orta boşluğa bir fıstık.
Kapattım. 4 zincir, orta fıstığa batıyorum. Sık iğne ile şöyle sabitledim. 4 zincir, ara boşluğa girdim. Bir fıstık kapattım. 4 zincir, ortadaki fıstığın tepesine sık iğne ile sabitledim. Tekrar 4 zincir. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonumuza kadar gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonuma geldim. Bakın en son 4 zincir çektim. Buradaki en sondaki fıstık tepesine sık iğne ile sabitledim, çevirdim. Buraya şimdi sık iğne yaptığım yere bir fıstık kapattım. Bir zincir çektim. Diğer bakın buradaki fıstık tepesine batıyorum. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir fıstık. Kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir fıstık. Bakın 3 tane yaptım. İlk baştakine tek. Bundan sonrakilerine hep 3 tane yapacağız. Baştaki ve sondaki birer tane olacak. Bir zincir çektim. Sıradaki fıstık tepesine giriyorum. Buraya da yine toplamda 3 fıstık yapacağım. Aralarda bir zincir çekerek. Bir zincir çektim. Aynı tepeye bir fıstık. Kapattım. Bir zincir, tekrar bir fıstık, bir zincir. Tekrar bakın buradaki fıstık tepesine batacağız. Aynı şekilde şöyle 3 tane fıstık yaparak sıra sonumuza kadar gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonuma geldim. Bakın en son yine sonda bir tane fıstık yaptım. Başlangıcı da birdi. Yine buraya 4 tane zincir çekiyorum. Fıstık dibine battım. Bir zincir çektim. Burada ipimi koparttım. Diğer rengimle devam ediyorum. Şöyle bir zincir çektim. Buradaki bakın fıstık tepesine Olmadı tekrar. Şöyle bir zincir çektim. Şöyle 3'e tamamladım. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. 4 zincir çektim. Burada bakın 1 2 3 tane fıstığım var. Ortadaki fıstığa battım. Kapattım. 4 zincir. Burada ara boşluğa girdim. Bir fıstık kapattım. 4 zincir. Ortadaki 3 tane yaptığımız fıstığın ortasındaki fıstık tepesine battım. 4 zincir çektim. Orta boşluğa girdim. Yine buraya bir fıstık yaptım, kapattım. 4 zincir. Ortadaki fıstığın tepesine tekrar 4 zincir çekerek bu şekilde arkadaşlar devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonuma geldim. Yine bakın şöyle tek fıstıklarla yaptık. Şimdi çevirdim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, aynı yere bir fıstık daha. Kapattım. Bir zincir, bakın altta da iki tane yapmıştık. Burada da iki tane. Pembelerde ilk başlangıçta iki yapıyoruz. Beyazlarda, krem renklerde iki tane yapıyoruz. Ortalar zaten hep üçlü olarak devam ediyor. Bir zincir çektikten sonra buradaki fıstık tepesine girdim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir, aynı tepeye bir fıstık daha. Kapattım. Bir zincir, tekrar aynı yere bir fıstık daha. Bir zincir. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buradaki tepeye geçeceğiz. Yine buraya da 3 tane fıstık yapacağız. Sıra sonumuza kadar devam edeceğiz. Burada sonda 2 tane fıstığımız olacak. Daha sonra ipimizi kopartıp pembe ipimizle devam edeceğiz. Pembe ipimizle burada yaptığımız gibi aynı şekilde yapıyoruz. Beyazları da burada altta yaptığımızın aynısını tekrar edelim.
Evet arkadaşlar, şöyle bakın. İstediğimiz boyuta gelene kadar tamamladık. Ben şu şekilde şöyle ölçerek tam kare şeklini aldıktan sonra diğer rengimle şöyle kenar oyasına geçtim. Bunun için de ipimizi iki fıstık arasına sabitledikten sonra bir tane fıstık yapıyoruz. Daha sonra bir zincir, tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık, kutu tekniğiyle etrafını tamamlıyoruz. Bir zincir, tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. Şimdi bakın birleştirme kısmına geldim. Burada ilk yaptığım fıstık. Pardon, burada daha var, şu taraftayız. Tekrar tepeye bir fıstık. Köşe noktasına geldim. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi köşe kısmına gelince arttırmamızı yapacağız. Bunun için ilk olarak tekli bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye 1, 1, 2, 3. fıstığın dibine bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Köşelere 4 köşeye arkadaşlar bakın bu şekilde yapacağız. Diğerlerini ikili olarak topluyoruz. Tepeye 1, karşıya 1. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın burası ilk yaptığım fıstık. Şimdi tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. Şu ilk yaptığım fıstığın tepesine de bir tane. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın bu şekilde etrafını tamamlamış olduk. İsterseniz bu şekilde bırakabilirsiniz. İsterseniz de şöyle bir fıstık yaparak devam edebilirsiniz. Bir fıstık yaptım. Kapattım. 4 zincir çektim. Fıstık dibine girdim.
Kapattım. 4 zincir çektim. Diğer sıradaki fıstık arasına girdim, sabitledim. Tekrar buraya bir fıstık. Kapattım. 4 zincir fıstık dibine girdim. Kapattım. Tekrar 4 zincir diğer fıstık arasına girdim. Sabitledim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde de devam ederek etrafını tamamlayalım. Modelimiz bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.